Dinle, Amazonların kalbindesin. Yürüyorsun, yağmur ormanlarının içindesin. Uzun uzun ağaçlar var. Ağaçların arasında sinek kuşları uçuyor. Yürüdüğün yolların her birinde nektarlardan oluşan, aşırı lezzetli nektarları olan çiçekler var. Yürü yolda, sinek kuşları o nektarlardan besleniyor. Amazon'un kalbindesin. Nefes al, derin bir nefes al. Amazon'un kalbinde yürümeye devam et. Amazon'un kalbi sana şunu öğretiyor. Hatırla, imajine et, dinle. Esnediğinde ve rahat olduğunda anda kalmayı deneyimliyorsun. Anda kalmayı deneyimlediğinde, anda verdiğin binlerce, binlerce kararla, binlerce bilinçli kararla nasıl realiteni değiştirebileceğini sana öğretmeye çalışıyor Amazon'un kalbi. Dinle. Bunu biliyorsun. Bu sende kayıtlı. Ve bugün bu enerjiyi hayatımızda aktif etmeye izin veriyoruz. Yüksek benliğim, buna izin veriyorum. İlerle ve anda kaldıkça ne kadar hafiflediğinin farkına var, ne kadar esnediğinin farkına var. Ve esnedikçe yüksek benliğin senin için tüm yararlı kararları verebiliyor. Amazon'un kalbinde ilerle. Yağmur damlaları ayaklarına çarpıyor. Çamurlu toprağın üzerinde yürüyorsun, dinle. Ayaklarından kökler toprağa saçılıyor. Ayakların toprakla bir oluyor.
Sinek kuşları etrafında uçuşuyor. Binlerce renkte, rengarenk, gökkuşağının tüm renkleri tüylerinde sinek kuşlarının. Ve senin en yüksek formunu temsil ediyor onların tüyleri. Küçüğünden büyüğüne binlerce sinek kuşu Amazon'un kalbinde uçuyor. Nektarlarla besleniyor. Nektarlar senin seçici algın. Nektarlar senin bilinçli özün. Nektarlar senin yüksek benliğin. İlerle, ilerle, ilerle. Yürüdükçe Amazon'un kalbine inisiye oluyorsun. İleride bir orman görüyorsun. Ormanın içinde bir mağara var. Girişi kişisel olarak değişebilir. Bir kapı olabilir, bir mağara girişi olabilir. Karanlık bir alana gireceğiz ama. İlerliyorsun. Mağaraya girdin. Mağaranın içinde zerre ışık yok. Zifiri karanlık. Tam tepeden pasparlak, masmavi, yemyeşil parlayan, altın rengiyle karışık bir yıldız parlıyor. Bu yıldıza dikkat veriyorsun. Bu yıldız mağarayı parlatan tek ışık kaynağı. Bu yıldız kuzeyin kalbi. Bu yıldız kuzeyin bilgeliği. Bu yıldız kuzeyle güneyi birleştiren yıldız. Soğukla sıcağı birleştiren yıldız. Karanlıkla aydınlığı birleştiren yıldız. Geçmişle geleceği birleştiren, yani anda kalmanı sağlayacak olan parlak yıldız. Bu yıldız gökyüzünün yıldızı, denizin yıldızı, Ave Stella Maris'teki Meryem Ana'nın yıldızı, Afrodit'in Venüs'ü, sabah yıldızı, yol gösteren, ışık veren.
Işık mağaranın içine yayılıyor, yayılıyor ve yayılıyor. Beyaz, siyah, rengarenk, mor, lila, turuncu, yeşil, mavi. Bin bir tür renkte binlerce sinekkuşu mağaranın içinde parlak ışıkla beraber uçuyorlar. Alanını tutuyorlar. Mağaranın tam ortasına otur. Mağaranın ortasına oturdun ve derin bir nefes al şimdi. Arkadaki müziği dinle. Yıldızın ışığı rezone bir şekilde taç çakrandan kök çakrana kadar yavaş yavaş dökülüyor. Bırak dökülsün, izin ver. Yüksek benliğin izin veriyor, sen de izin ver. Dökülsün, dökülsün, dökülsün. Önce taç çakrandan başlıyor. Taç çakranın tüm lotus yapraklarını invoke ederek ve hepsini canlandırarak dökülmeye başlıyor. Tüm o solmuş taç çakranın lotus yaprakları canlanıyor. Mosmor, altın, pasparlak bir şekilde parlamaya başlıyor ve uçlarından şelale gibi dökülen ilahi misyonumuzun varlığı akıyor. Bırak aksın. Oradan üçüncü gözümüze iniyor ve orayı temizliyor. Bırak temizlesin. Kapalı olduğunu imgelediğin üçüncü gözün yavaş yavaş açılıyor. Bırak üçüncü gözünde içsel hissine karşı olan, tüm yargılarından kaynaklı kapanmış olan, bloke olmuş olan, Matrix'lerin uykusunda hala uyumakta olan üçüncü gözün aktif olsun ilahi misyonuna odaklı verdiğin kararla. Bu bilinçli kararı yüksek benliğim aracılığıyla veriyorum.
Boğaz çakrana insin ışık. Boğaz çakranda konuşman, söylemen gereken her türlü sözü, duyguyu, düşünceyi, aktarman gereken her şeyi aktaramadığın için bloke olan boğaz çakran, bu çakrandaki tüm blokeler, verdiğin bilinçli kararla yüksek benliğin ışığında sana senin blokeni, senin blokajlarını düzenlesin, temizlesin. Kalp çakrana iniyor. Hissine, hislerine, duygularına, vicdan mertebesinde verdiğin kutsal kararlarına, ket vuran blokajlarını bu yıldızın ışığı temizliyor. Solar çakra buraya iniyor. Midendeki tüm sıkışıklıkları, tüm sana ait olmayan hisleri temizliyor. Sakral çakrana iniyor. Burada ilahi yaşam gücün, kundalini enerjin burada uyuyor ve onun üzerindeki tüm zincirleri kırarak, onun üzerindeki tüm tortuları atarak temizliyor. Orada uyuyan yılanı uyandırıyor. Yılan canlanıyor. Kök çakrana iniyor. Hayata karşı duruşunu temsil eden kök çakran, iradeni ve en net, en sert duruşunu temsil eden kök çakran, oradaki tüm blokajlar, kendine karşı ettiğin ihanetlerden sonra bloke olan kök çakran burada çözülüyor ve arınıyor. Ve vücudunda bulunan milyonlarca, binlerce çakra merkezi, enerji kanalı, hepsi bu ışığın, yıldızın ışığıyla tertemiz oluyor. Aurandaki tüm yırtıklar, çatlaklar, tüm siyah noktalar, tüm negatif tortuların hepsi kök çakranın altından, kök çakrandan tıpkı bir havuzun boşaldığı gibi boşalarak akıyor toprağın kalbine. Toprak ana izin ver, yüklerimizi sana bırakalım, sevgiyle bırakalım, onları dönüştürüp evrene yeniden aktar. Kabul ediyoruz.
Şimdi sana hayatının başından bu zamana kadar, tekamülün başından bu zamana kadar rehberlik eden en somut, en somut haliyle sana mesajlar veren patron ruh hayvanını davet et. Davet ediyorum ruh hayvanımı ve diğer binlerce olan ruh hayvanlarımın hepsini davet ediyorum. Şimdi tam önünden, yıldızın içinden bir tane olabilir, birden fazla olabilir, on tane olabilir, birçok olabilir. Ruh hayvanların önüne geliyor. En parlak şekliyle önüne geliyorlar hem de. Gör onları, aklında tut. Her şey olabilir. Sakın zihninin sesini mantığınla karıştırma. Kalbin her şeyi biliyor. Şu an burada zihin aktif, kalbin aktif. Zihninin sana yarar sağlayan kısmı aktif. Mantık arama. Herhangi bir hayvan olabilir. Hepsinin kaliteleri var hayatımızda, yolumuzda. Hangisi olursa olsun hepsi kutsal. Şimdi ruh hayvanlarını öğrendin. Artık sinek kuşunun ve orta dünyanın bekçisinin ruhunu davet edebiliriz. Sevgili saçlarında kartal tüyleri takarak üst boyutu ve alt boyutu bağlayan orta dünyanın bekçisi sana sesleniyoruz. Lütfen alanımıza gel. Lütfen bu mağaranın içinde parlayan bir yıldız ol bizim için. Bembeyaz tüylerinle buraya gel. Uzun saçlarınla, kemikli yüzünle, çok güzel bir Amazon kadını olarak gel. Geleneksel kıyafetlerini giymiş, Orta Dünya'nın bekçisi tam önümüze gelip oturuyor.
Onun kalbinden bizim kalbimize bir bağlantı oluşuyor ve o, onun kalbinden senin kalbine bir merkez oluşuyor ve bu merkezden bir aktarım gerçekleşiyor. Aktarımı kabul ediyorum, aktarımı kabul ediyorum, aktarımı kabul ediyorum. Üç kez sesli olarak söyleyin. Onun kalbinden senin kalbine ve oradan toprak ananın kalbine, kutsal toprak ananın kalbine bir merkez daha oluşuyor. Bu merkezin oluşmasına izin veriyorum. Sesli söyleyin. Senin kalbinden benim kalbime, benim kalbimden toprak ananın kalbine, toprak ananın kalbinden orta dünyanın bekçisinin kalbine üçgen bir merkez oluşturuyorum. Ve bu kalpten kalbe gelen merkezleme enerjisi, merkezde ve anda olma enerjisi, topraklama enerjisi bana rehberlik etsin hayatımda ve bu rehberlik sürekli olarak sürsün. Köklerim bu mağaranın içinde, bu yıldızın altında ve toprak ananın kalbine çengelli bir biçimde bulunsun. Devamlı olarak burada kendimi imgelediğimde topraklanıp yüklerimden arınmayı istiyorum. Burası benim kutsal alanım. Burası benim korunaklı alanım. Burası benim güvenli yerim. Ruh hayvanlarının etrafında olduğu güvenli yerini benimse. Burada Orta Dünya'nın ruhuyla beraber kalkıyorsun. Artık bu mağaranın içi senin iç dünyan. Orası yıldızın ışığıyla pasparlak, alan tutucular, ruh hayvanların ve sinek kuşları. Orta Dünya'nın bekçisi burada durmaya devam edecek senin için. Bir parçan burada kalsın. Köklerini burada bıraktın. Buradan kalkıyorsun Orta Dünya'nın bekçisiyle el ele. Mağaradan çıktın. Tam karşında ağaçların arasından sinek kuşunun, kocaman bir sinek kuşunun geldiğini gör. Dinle, karşında. Gökten süzüldü, önüne indi. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Gülümse.
Sinek kuşuna gülümse. Ellerini uzat. Ona güven hissini vereceğin şekilde ellerini uzat. Onun başını okşa. Onu sev. Orta dünyanın bekçisi kalbinden girip kalbinin içine yerleşti. Seninle merkezlendi. Şimdi sinek kuşunun üstüne bin. Sinekkuşu kalkıyor, havalanıyor, gökyüzüne doğru uçuyor. Seni bulutların arasında uçuruyor. Aşağıya bakıyorsun, binlerce yaşam formu, dünyayı görüyorsun. Farklı gezegen uluslarını görüyorsun. Uçuyorsun, uçuyorsun, uzaydasın. Uzayda sadece siyah renk yok. Rengarenk kozmos. Hayal gücün nasıl çalışıyorsa çalışsın burada bırak. Melekler, periler, kuşlar, yükselmiş üstadlar hepsi burada. Beşinci seviyedesin. Beşinci seviyeye çıktın. Sinekkuşu burada sırtında seni uçurmaya devam ediyor. Burada sinek kuşundan bir mesaj alıyorsun. Derin bir nefes al. Sinekkuşu, vermen gereken mesaja kalbimi en saf ve anlayabileceğim en somut haliyle açıyorum. Sinekkuşu mesajını verdi. Kendini altıncı seviyeden gör. beşinci seviyeden altıncı seviyeye yükseldin. altıncı seviyenin kalbinde parlayan pasparlak bir güneş var. Sinekkuşu seni kuzeyden güneye sıcak iklime taşıyor.
Güneşin içine giriyor. Sen de güneşin içine onunla beraber giriyorsun. Güneşin içinde ikiniz de eriyorsunuz. Ve güneşin içinde hepimiz tüm varlığımızla bir oluyoruz. Dinle, hisset ve gör. Yavaş yavaş gözlerini açabilirsin. Elini kolunu hareket ettir.